İran'da ortalık karıştı. İran Devrim Muhafızları Ordusu Kudüs Gücü Komutanı Kasım Süleymani'nin 3 Ocak 2020 yılında ABD'nin Bağdat'taki saldırısında öldürülmesinin 4. yılı dolayısıyla anma töreninin yapıldığı kabristana giden yol üzerinde iki patlama birden meydana geldi. Şu ana dek 84 kişinin hayatını kaybettiği, 284 kişinin de yaralandığı saldırı sonrası ölü sayısı gün geçtikçe artıyor. Saldırının ABD güdümünde İsrail tarafından yapıldığı iddia ediliyor. Washington saldırıya ait herhangi bir payları olmadığını söyleyerek DAEŞ'e hedef gösterdi. Aynı zamanda İsrail'in işin içinde olduğuna inanmadıklarını açıkladı. İsrail tarafı saldırı özelinde yorum yapmaktan kaçınıp Hamas'la olan savaşa odaklandıklarını söyledi. İran Cumhurbaşkanı İbrahim Reisi ise patlama sonrası sert bir dille saldırıyı kınayarak misillemenin yapılacağını vurguladı.
هولناک هزینه سختی خواهید داد. و به رژیم صهیونیستی هشدار میدم، تردید نکنید.
Peki iddia edildiği gibi saldırıyı İsrail yapmış olabilir mi? Ard arda gelen terör olaylarının arkasında ne var? Filistin-İsrail Savaşı'na bugün baktığımızda özellikle İsrail hükümetinin ve Netanyahu'nun açıklamaları bunun artık sadece Gazze ile ilgili değil, tüm Orta Doğu'yu ve Türkiye'yi ilgilendiren mesajlar verdiği oldukça açık. İran'da yaşanan son saldırıda bu işin sadece Gazze ile sınırlı olmadığı yorumlarını destekliyor. İlk olarak İran Devrim Muhafızları Ordusu'nun Suriye'deki komutanlarından Razi Musevi, İsrail'in Şam yakınlarında düzenlediği saldırıda öldürüldü. Sonrasında Hamas'ın 2 numaralı ismi Aruri suikastle öldürüldü. Böylelikle Siyonistlerin odak noktasına Lübnan'ın güneyi de girdi. Hükümet, Lübnan'ın güneyi bizim için büyük bir tehdit oluşturuyor deyip derhal işgal edilmesi gerektiğinin altını çizdi. Ne var ki amaçlarının o bölgeyi topraklarına katmak olmadığını söylediler. Peki bu hikaye size bir yerden tanıdık geldi mi? 1948'de de Filistinlilere karşı bu şekilde gelmişlerdi. Türkiye'de de Milli İstihbarat Teşkilatı'nın son zamanlarda yapmış olduğu operasyonlarda yakalanan Mossad'la ilişkili 33 kişinin İsrail'e casusluk yaptığı tespit edildi. Belki de İsrail bu kişiler aracılığıyla Türkiye'de de suikast girişiminde bulunmak istemişti. Fakat Türkiye'de başarılı olamadı. Peki İsrail bu tür suikastlere neden başvuruyor dersiniz? Sebebi özellikle Türkiye, Lübnan ve Yemen'in Filistin davasını sahiplenmesi. İsrail kendince bir Siyon koridoru oluşturmak istiyor. Bunun için de bir suikast sarmalı içerisine girdi. Kendisine karşı çıkan kim varsa onları tespit edip dışarıdaki ajanlarından da sağladığı istihbarat sayesinde suikast düzenleyip Gözdağı vermek istiyor. Ancak Türkiye'de evdeki hesap çarşıya uymadı. Türk istihbaratının başarılı hamleleri sonucu ajanlar tek tek yakalandı. Bugün İran'da yaşanan suikaste geldiğimizde ise ülkedeki en önemli adamlardan biri olan Kudüs Komutanı Kasım Süleymani öldürüldüğünde sancaklar çekilmişti. Sonrasında büyük yeminler edildi. İntikam konuşmaları yapıldı. Ancak İran tarafından ortaya hiçbir icraat konulmadı. 4 yıl aranın ardından bombalı saldırının yapılması aslında Kasım Süleymani üzerinden verilen bir başka mesajdı. Gazze olayları başladığı günden beri İran'dan büyük düşman olarak tanımladığı İsrail'e karşı bir saldırı hamlesi beklenmişti. Ancak İran, İsrail'e saldırmak yerine ABD'nin üslerini vuracaklarını açıkladı. Bu olaylar Türkiye'yi birinci dereceden ilgilendirmeye başladı. Çünkü meselenin içinde artık terör örgütü PKK, PYD ve İsrail'in desteklediği Siyonist gruplar da bulunuyor. En büyük destekçileri ise ABD içerisindeki evangelistler. Saldırıyı kimin üstlendiği tartışılırken DAEŞ terör örgütü Telegram hesabı üzerinden eylemi üstlendiğini duyurdu. 2018 yılından itibaren her ne kadar ABD ve İran gibi bölgedeki askeri müdahalelerini DAEŞ karşıtı mücadele üzerinden meşrulaştıran aktörler başta olmak üzere birçok kesim DAEŞ'in varlığının sona erdiğini açıklasa da 2020 yılıyla birlikte terör örgütünün vurkaç tarzı eylemlerinde ciddi bir artış oldu. DAEŞ saldırının arkasındaki bağlantıyı henüz belirtmemiş olsa da New York merkezli bir güvenlik danışmanlık firmasından bir analist DAEŞ'in Horasan kolunun muhtemel fail olduğunu açıkladı. Peki daha önce terör örgütü DAEŞ buna benzer saldırılarda bulunmuş muydu? Devrimden bu yana DAEŞ 2017 yılının Haziran ayında Tahran'da bir saldırıya imza attı. Sebep olarak da hükümeti çok tanrıcılık ve dinden çıkmayla suçladı. Tahran saldırısını Şiraz saldırısı takip etti. Teröristler parlamento binasına saldırdı ve intihar bombacıları aynı anda Ayetullah Hümeyni'nin türbesine yakın yerleri vurarak 17 kişiyi katletti. Öte yandan teröristler 2018 Eylül ayında Ahvaz şehrinde gerçekleşen bir saldırıyı üstlendi. En sonuncusu da 2022 yılının Ekim ayında Şiraz şehrindeki bir türbede gerçekleşti. Saldırıda Şiileri hedef aldıklarını açıkladılar. İranlı yetkililerse daha önceden en az bir düzine DAEŞ terör örgütünün saldırısını engellediklerini açıkladı. Tahran yönetiminin bu saatten sonra DAEŞ terör örgütüne yönelik özellikle Irak ve Suriye'deki saldırganlığını artıracağı tahmin ediliyor. Çünkü Tahran, 1979 İslam devriminden bu yana yaşanan en kanlı saldırının intikamını alma sözü verdi. Tüm bu olaylar zincirleme olarak birbirlerini takip ediyor. İsrail'in Gazze'ye yapmış olduğu soykırımı durdurmadığı takdirde olayların bir şekilde tüm Orta Doğu'ya ve Türkiye'ye, oradan da tüm dünyaya sıçrayacağı bir gerçek.